Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizlere cantamda ne var videosu çekmek istiyorum. Öyle bir video hiç çekmediğim için dedim ki madem bugün büyük çantayı yeni aldın Ebru, gel bir video çek ve bitsin bu iş. Neden? Çünkü genellikle yazları ben küçük çantalar kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü daha rahat oluyor. Hem sıcak falan, çanta taşımak da biraz gıcık benim için. O yüzden küçük çantaları böyle asmalı daha çok seviyorum. Ve kıyafetime uyması gerekiyor tabii ki. Şöyle bir çanta. Kenarlarında böyle gözleri var. Şu tarafta da var. Ve buradan böyle açıyoruz. Büyük bir gözü var. Şu tarafta fermuarlı bir gözü var. Bu iki yerde de işte öyle göz var. Telefon falan koyabiliyorsunuz. Aynı gözlerde. Şu öbür tarafta da var. <laughs> İlk önce gözlük kabım var içinde. Ama maalesef içi boş. <laughs> Çünkü umarım gözlüğüm arabadadır. Orada olması gerekiyor. Ama kabı burada. Neden? Hiçbir fikrim yok. Ondan sonra şöyle küçük bir çanta taşıyorum. Bu benim eczane, doktor, hap, ilaç çantam, her neyse. İçinde <clears throat> haplarım oluyor. Yani haplarım derken aslında bu eşimin baş ağrısı hapı. Bu da benim ağrı hapım. Şimdi diyeceksiniz neden ikiniz farklı farklı haplar kullanıyorsunuz? Çünkü eşim senelerdir kendi bildiğinden beri hep aynı hapı kullanmış. Ve öbür başka haplar artık etki yapmıyormuş ona. Yani başı da çok ağrıdığı için benimkisi de öyle bir baş ağrısı hap işte, hap işte, hap haptır. Ve çakmak. <laughs> Ondan sonra cüzdanım. Ben bunu geçen sene galiba, hatırlamıyorum ama Türkiye'den almıştım. Markasız bir yerden. Neden aldım? Neden aldım sizce? Çünkü pembe diye aldım. İçinin rengi de çok hoşuma gitmişti. Ben bu tür cüzdanları aslında sevmiyorum. Eski tür cüzdanlar daha kullanışlı gibi geliyor bana. Hani eski tür cüzdan ne diyeceksiniz şimdi ama umarım beni anlamışsınızdır. Böyle kart koyma yerleri falan daha fazla olan, ayrıyetten bir gözü oluyordu hani paralarınızı koymak için ve ayrıyetten bozuk paralarınızı koymak için. Bunun da gerçi var. Bozuk para yeri Sonra burada böyle üç gözü var. Orası biraz karışık işte, kartlar, paralar falan. Sonra böyle bir ayrıyetten çantası var. Burada kart dolu. Bu içi de boş ya da bir kart var işte, her neyse. İşte kullanışlı, idare ediyor. Daha kullanışlı bir cüzdan bulursam alırım diye düşünüyorum. Ama bulamıyorum. Avon'un vücut spreyini. Bunu da Türkiye'den almıştım. Özellikle bu rengini. Çünkü çok güzel kokuyor. Çok terlediğimi hissettiğimde veya kendimi çok yapış yapış bunu sıkıyorum böyle. Çok güzel kokuyor ve bilmiyorum, parfüm gibi kokuyor aslında. Çok ağır da kokmuyor, çok hafif de kokmuyor. Böyle tam ağzıma geldi ya. Ondan sonra el kremi var. Bu Nivea'nın soft kremi. Sadece el kremi değil. Yüz kremi, vücut kremi ve el kremi. Bunun kokusu çok bana ferah geliyor. Böyle sahte bir kokusu yok, öyle diyeyim. Çok da böyle şey kokmuyor. Çok da tatlı kokmuyor. Sonra gelelim desinfekte spreyime. Doğru mu dedim? Bilmiyorum. İşte bunu evde de kullanıyorum, dışarıda kullanıyorum. Evde nerede kullanıyorum? İşte halılarıma falan sıkıyorum bazen. Desinfekte ediyor <laughs> halılarımı. Çantamda taşımamın sebebi ise mesela dışarıda tuvalete gittiğimde falan <laughs> tuvaletlere sıkıyorum. Ondan sonra tarağım, yani aynalı tarağım. Bunu ben çok pratik buluyorum. Çünkü tarak gerçekten ne zaman dışarı çıkarsam çıkayım her zaman lazım oluyor. Ve aynası da var. Çok pratik. Bu da benim makyaj çantam. Makyaj çantamı maalesef her zaman taşıyamıyorum. Küçük çantalarıma her şey sığmıyor. Oraya da sadece gerekli olan 2-3 malzeme koyuyorum. Ama böyle büyük çantalarda iyi oluyor aslında. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi iki fırça. Bu pudra fırçam. Bu da bronzerımı sürmek için. Ayrıca bu Avon'un fırçası. Bunu da senelerdir kullanıyorum. Gerçekten ben çok memnunum. Yani bu tür. Bunu bulabilirseniz kesinlikle alın derim. Bu da BH Cosmetics'in 124 numaralı fırçası. Her zaman her çantamda, her yerde, arabada olsun, ceketlerimin cebinde olsun, her yerde gerçekten o kadar çok lip balmım var ki kullanmadan yapamıyorum artık. Mesela günde en azından bir kere kullanmam gerekiyor. Çünkü dudağımı öyle bir alıştırmışım ki bir zaman sonra sürmediğimde dudaklarım yanmaya başlıyor.
Ondan sonra bu güzel icatlara gelelim. Yazın maalesef makyaj yapıyoruz. Makyajımı yaptıktan sonra Urban Decay'in Makeup Setting Spray'ini sıkıyorum. Yani sabitleyici spreyini sıkıyorum. Makyajımı sabitliyor. T bölgemin yağlanmasını öneriyor. Gerçekten çok güzel bir sprey, öyle diyeyim. Dışarı çıktıktan sonra mesela T bölgem yağlandığını hissettiğimde hemen bunu kullanıyorum. Bu biraz pahalı bir ürün ama onun alternatif olarak bu Essence'in yine o yağ kontrol eden kağıtlarını kullanabilirsiniz. Bunlar da aynen böyle. Öyle yine yağlandığınızı <laughs> hissettiğinizde veya terlediğinizi hissettiğinizde alıyorsunuz. Şöyle yapıştırarak yüzünüzdeki fazlalık yağları veya terleri alıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra bronzam var. İşte bu da lazım olabiliyor. Ondan sonra pudram var. O gün hangi ruju kullanıyorsam her zaman o çantanın içinde o kullandığım ruj vardır. Devam edelim çantamıza. Evet, birkaç şey kalmış. Her çantamda kesinlikle bir kalem vardır. Çünkü lazım olduğu zamanlar oluyor ve kalem bulamadığımda deli oluyorum. Kalem. Ondan sonra iki toka, tel toka. Sonra şu fermuarlı bölüme geçelim. İlk önce çöplerden başlayayım. Fiş. Fiş yani çöp. Ondan sonra benim böyle bir kutum var. Bunu da her çantamda taşıyorum. Yani küçük çantalarda sığıyor. Bunlar yani bu içindekiler tırnaklarım için lazım olan şeyler. Törpü var, işte makas var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve cımbız var. Ben genellikle törpüyü kullanıyorum. Çünkü uzun yola falan gittiğimde veya tırnağım kırıldığında maalesef olabiliyor. Sonra böyle bir yüz yağım var. Aslında yani yüz için kullanmıyorum ben bunu. Kaşlarım için kullanıyorum. Gül kokusu. Şimdi diyeceksiniz kaşlarını mı uzatıyor? Hayır, kaşlarımı uzatmıyor. Kokusu için <laughs> yapıyorum. Şöyle bir pipeti var. Gördüğünüz gibi. Bundan biraz alıyorum. Parmağıma uyguluyorum ve sonra böyle kaşlarıma böyle sürüyorum hafiften. Neden yapıyorum bunu? İşte birini öperken güzel bir koku kalsın diye, kokum kalsın diye. <laughs> Bir aynam var. Burada makyaj aynası aslında. Şöyle.
Kırıldı mı? Kırılmamış. Allah'tan. Saç lastiği, saç lastiği ve iki tane daha tel toka. Saçlar her yerde ya. Maşallah. Bunları arasam evde bulamam. Demek ki çantamdaymış hepsi. Gelelim bu güzel icada. Bunu kim aldı, nereden geldi bilmiyorum ama kim aldıysa, kim getirdiyse gerçekten ellerinden öperim. Bu ne? Böyle açınca içinden bir sünger çıkıyor ve bu süngerle dışarıda ayağınızı temizleyebiliyorsunuz. Yani ayak temizleme süngeri aslında. Eichmann'dan alınmış. Yani bulabilirseniz kesinlikle alın derim. Çünkü çok güzel bir icat. Adı çantam. Evet arkadaşlar, bu da benim cantamda ne var videomdu. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Eski videolarımda yorumların altında birkaç sorular gördüm. Ve bu soruları cevaplamak için ayrı bir video çekmek istiyorum ama 2-3 sorudan da bir video çıkmaz diye düşünüyorum. Eğer ki sorularınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa, cevap bulamadığınız sorular varsa bunları yorumlara yazın. Ben ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet, bu kadar, diyecek başka bir şey yok. Bir başka videoda o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.